Merhabalar Berkant Bey, hoş geldiniz. Sizden kısaca kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Tabii, hoş bulduk öncelikle. Ben Berkant Yıkılmaz, N yirmi Spor Merkezi'nin tesis müdürüyüm.
Size birkaç sorum olacak bu süreçte.
Tabii.
DOU'yu nasıl keşfettiniz ve ilk izleniminiz neydi?
Biz Doğu'yla bu işi yapmadan önce de tanışıyorduk. Doğu'nun bu işe başladığı anı, süreci, geliştirdiği, o inşa ettiği başarıyı hepsine şahit olduğum için zaten başkasına gitmedik.
İlk izleniminiz neydi?
İlk izlenimim neydi? Ya şöyle, e, gerçekten yine hani belki de aynı şeyleri tekrar söylüyor olabilirim ama sektörün dinamikliğine ayak uyduran insan bulmak zor bu konuda. Ya çünkü bu herhangi bir işletmenin sosyal medya hesabını yönetmekle aynı şey değil. Bu çok aktif ve dinamik olunması gereken bir konu olduğu için Dou buna çok güzel ayak uyduruyor. O yüzden ilk izlenimim buydu ve zaten kararım da kesindi.
Dou ile çalışmaya başlamadan önce beklentileriniz nelerdi? Gerçekleştirdiniz mi?
Öncelikle gerçekleştirdim. Ondan bahsedeyim. Beklentilerim tabii ki de e, üye sayısını arttırmak, e, Denizli çapında tanınırlık, ne bileyim bir fikir paylaşabileceğimiz bir öncümüzün olmasıydı bu konuda, sosyal medya konusunda. Gayet de yeterli bir şekilde ilerliyoruz zaten.
Reklamlarda, içeriklerde bir eksiğiniz vardı.
Aynen. İstediğimiz hedef kitleye ulaşamıyorduk en öncesi. Onları, o konuları aştığımızı düşünüyorum artık.
Anladım. Dou ile çalışırken sizi en çok etkileyen şey ne oldu?
Dou ile çalışırken beni en çok etkileyen şey e, herhangi bir fikrimin karşılığını bulabilmek güzeldi. Yani sektöre hakimiyet beni asıl şaşırtan. Çünkü bu sektör de dinamik bir sektör, yani sürekli aktif olunması gereken bir sektör. Hani öyle birkaç post çektim, bunu bir ay içerisinde yayınlarım gibi değil de hani sektörün gerektirdiği dinamiğe ayak uydurması gerekiyordu benim için sosyal medyacının. Dou da bunu yapınca aklımıza soru işareti kalmadı hiçbir şekilde.
Dou ekibiyle iletişim ve işbirliği sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki de kesinlikle bir muhatap bulabilmek çok zor. Farklı firmalar için konuşuyorum genel olarak. Bu sadece bizim sektör için geçerli değil. Kurumsal birçok şirkette muhatap bulmak çok zor olabiliyor. Sektör fark etmeksizin. Doğu'ya her saat ulaşabilme kolaylığı. Tabii böyle söyleyince gece aramasınlar da. Aklıma bir fikir geldiğinde hemen onu söylediğimde gerek unutmamak için gerek o anki bulduğum fikrin heyecanıyla hemen cevap alabiliyorum ve bununla alakalı çalışmaya başladığını da gösterdiği için bana çok hoşuma gidiyor.
Hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyorsun.
Kesinlikle.
Aklınıza bir içerik, fikir ya da danışmak istediğiniz bir şey olduğu zaman anında geri dönüşler alabiliyorsunuz.
Tabii tabii. Yani ben çok absürt bir şey istiyorsam bile Dou onun kesinlikle bir kılıfını uyduruyor.
Yani farklı şekilde çeşitlendirebiliyor mu bunu?
Kesinlikle yani e, bakış açısı daha geniş olduğu için.
Dou ile çalışırken yaşadığınız en büyük avantaj ne oldu?
Açıkçası sonuçlar, analiz sonuçları. Aylık sonuçlara baktığımızda ya da Doğu'yla çalıştığımız zamandan bugüne baktığımızda işte reklam hedefleri, ulaşabilirlik, işte yüzdelik sonuçlar, işte geri dönüşler. Ya bunları gördüğümüzde gerçekten şaşırdık açıkçası. Çünkü isteğimizin de üzerindeydi zamansal olarak. Ya bu kadar kısa zamanda büyük işler yapmış olmak gerçekten bizi şaşırttı. Biz de bundan sonra daha nasıl da daha iyi yaparızı düşünüyoruz bu saatten sonra.
Yani Dou başta verdiği sözleri yerine getiriyor.
Kesinlikle.
Harika, teşekkürler. DOU ile ilgili en çok beğendiğiniz şey nedir? Neyin gelişmesini isterdiniz?
Çekim heyecanı, yani böyle isteksiz değiliz. Hepimiz iş yapmak için can atıyoruz. İşte DOU geliyor, bir şeyler çekelim diyor ve biz istekliyiz yani bu konuda. Hevesliyiz. O güzel. Hani elektriğimizin tutma bölümü güzel. Çünkü hani onun için de aynı şey geçerli. Bu karşılıklı bizle elektriği tutmadığı zaman belki bizi çekerken de modu düşüyor olabilir. Bizim de aynı şekilde aynı iş yaptığımız için, aynı ortamda bulunduğumuz için bir elektriğimiz tuttuğu için iş yapmak keyifli hale geliyor.
DOU ile çalışırken eğleniyoruz ve zevk alıyoruz.
Ya tabii ki de sadece video çek git değil. Ya bunun görünmeyen kamera arkası var. İşte öncesi var, sonrası var, yolculuğu var. Bunlar güzel şeyler, eğlenceli şeyler.
Gelişmesini istediğiniz bir şey var mı peki?
Açıkçası yani öyle spesifik olarak bir şey söyleyemem. Çünkü her şey yerli yerinde şu an. Zaten muhtemelen gelişmesi gereken bir şey varsa DOU bunu bize söyler diye düşünüyorum. Ama şu an için her şey yeterli.
Gayet güzel. DOU'yu bir kelimeyle tanımlasaydınız bu ne olurdu?
Azim ve yaratıcılık. Yani tek kelime olmadı belki ama çünkü DOU'nun o işine olan azmi, işte gecelere kadar çalışıyor olması ve fikirleri bizi gerçekten etkileyen şeyler.
DOU'yu başkalarına tavsiye eder misiniz? Neden?
Evet, o kısım biraz muamma. DOU'yu tabii ki de başkalarına tavsiye ederim ama e, bana ayırdığı zaman azalacaksa <laughs> buradan diğer izleyicilere de çok da şey yapmayın ya diyeyim. <laughs> Tabii ki de tavsiye ederim. E, DOU bunun kesinlikle planlamasını çok düzgün yapabilecek biri.
Başkalarına vakit ayırırken size de vakit ayırabilir mi DOU?
Tabii ki de o konuda sorunumuz yok. Yani DOU'nun kaç kişiyle çalıştığı bizim için hiç önemli değil. Çünkü performansından herhangi bir şey eksileceğini düşünmüyorum.
DOU ile çalışmayı düşünenlere ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Mantıklı fikirler olsun istiyorum insanların. <laughs> Hani çünkü kendilerinin bile nasıl olacağını hayal edemedikleri şeyleri DOU'dan istemelerini ben de şahsım adına saçma bulurum. Öncelikle kendi sektörlerine hakim olmalarını isterim. Ne yapılabilir, neler yapılmış, neler, ne sonuçlar görülmüş bunlarla. Öncelikle kendi sektörlerine ve işleyişe hakim olmalarını ve bunu DOU ile paylaşmalarını, nasıl geliştirilebilir konuşmalarını tavsiye ederim.
Harika. Bu kadar. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.